Arkadaşlar merhaba. Bazı arkadaşlarımızdan şöyle bir teklif aldım. Hocam konuları baştan kısaca bir özetleseniz, ondan sonra daha kolay örnekler çözüp daha sonra zor sorulara geçelim diye. Mantıklı geldi. Zor sorulara mutlaka geçeceğiz. Ama önce bir konuyu özetleyeyim dedim. Ve birinci ünitemiz olan çarpanları ayırmadan başladım. Arkadaşlar önce sayılar kümesinden başlayayım. Bir diyelim. Sayılar kümesini hatırlarsanız bir doğal sayılar kümesi n ile gösterilir. 0, 1, 2 ile gidenler. Pozitif doğal sayılar kümesi veya sayma sayılar kümesi 1, 2, 3 ile giden sayılar kümesidir. <clears throat> Sonra tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi negatif sayıları ve sıfırı içeren ve tüm doğal sayıları içeren bir kümedir. Sonra rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar kümesi A bölü B biçimde yazdığımız B sıfırdan farklı olmak üzere yazdığımız sayılardır. Her tam sayı ve her doğal sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Örneğin 3, 1 aynı zamanda rasyonel sayıdır. Paydası 1'dir. Eksi 1 bölü 2 bir rasyonel sayıdır. Daha sonra irrasyonel sayılar kümesini aldık. İrrasyonel sayılar kümesi reel, rasyonel biçimde yazamadığımız sayılar nedir? Kısaca kök dışına çıkamayan sayılar ve virgülden sonra tekrar etmeyen sayılardır. Örneğin kök 7, kök 2, 3 kök 2, kök 5 bölü 3 bunlar irrasyonel sayılardır. Ayrıca pi 3, 1, 4 diye giden sayı veya e 2.7 diye giden sayı veya herhangi bir sayı yazalım. 4, 3, 2, 8, 0, 1, 6, 7 tekrar etmeyen sayılar irrasyonel sayılardır. Bunu şemada gösterecek olursak şöyle doğal sayılar kümesi, tam sayılar kümesi, rasyonel sayılar kümesi, sonra irrasyonel sayılar kümesi. Bunların hepsini birden biz reel yani gerçek, başka bir deyişle gerçel sayılar kümesi adını veriyoruz.
Sayılarda şunu sık sık kullanırız. A eleman n demek arkadaşlar. A bir doğal sayı veya x eleman r demek x bir gerçek sayı. Bu elemanı anlamında kullanır. Sık sık karşılaşırsınız. 2. Bu sayılar kümesini gördüğünüz gibi şema şeklinde belirledik. İkincisi asal sayılar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi asal sayılar birden ve kendinden başka böleni olmayan sayılara asal sayılar denir. Bir asal sayı değildir. Tek çift olan bir tane asal sayı var. O da 2'dir. 2, 5, 7 diye giden sayılardır. Biraz hızlı geçiyorum. Aralarında asal. Aralarında asal demek birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayı denir. Örneğin 4 ve 9 ikisi de asal olmamasına rağmen ama aralarında asaldır. <clears throat> Tüm ardışık sayılar aralarında asaldırlar. 3 ile 4 gibi, 8 ile 9 gibi. Ardışık sayılar ard arda gelen sayılardır. 7, 8, 9 gibi. Ardışık sayıları sembol olarak n, n artı 1, n artı 2, gerekirse bir öncesinden başlarız n eksi 1 ile. <clears throat> Çift ardışık sayıları n, n artı 2 veya tek ardışık sayıları aralarında ikişer tane olmak üzere iki fark olan sayılara ardışık tek veya ardışık çift sayılar denir. N'e tek verirseniz 1 verirseniz 1, 3, 5, 2 verirseniz 2, 4, 6 biçiminde gider. <clears throat> EBOB ve EKOK'un bulunmasını biliyorsunuz. Oralara girersem sıkılırsınız diye artık <clears throat> iki sayının ama çok kısa bir tane örnek vereyim. Çok kısa. <clears throat> 24 ile 36'nın EBOB'u. Hepsini bölenlere çember içine alıyorum. Arkadaşlar <clears throat> 24 ile 36'nın EBOB'u, bunları bölen sayılar, bu çember içine aldığımız en büyük ortak bölen her ikisini bölen sayılardır. 24 çarpı 36, bu da nedir? 4, 12'dir. Bunların en küçük ortak katı da hepsinin çarpımı gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi 8, 72'dir. Arkadaşlar iki sayının EBOB'u, A ile B'nin EBOB'u x, ekoku y olsun. En küçük ortak katı y olsun. Her zaman bu iki sayının çarpımı bunun kendilerinin EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Bir özellik. Başka bir özellik, her zaman ardışık sayıların ardışık A ve B ardışık sayılarsa A ve B ardışık yani veya böyle diyelim A artı 1, bu iki ardışık sayının EBOB'u her zaman 1. En küçük ortak katı da her zaman kendilerinin çarpımına eşittir. Ayrıca aralarında asal olan iki sayının EBOB'u her zaman 1'dir. Örneğin 4 ile 9 dedik. Aralarında ardışık olan sayıların EBOB'u her zaman 1'dir. En küçük ortak katı da bunların kendilerinin çarpımına yani 36'ya eşittir. Evet, EBOB'la EKOK'u böyle özelliklerini sıraladıktan sonra bir sayının çarpanlara ayrılmasını, ardışık çarpanlarına ayrılmasını ve kaç tane çarpanın olduğunu veren bilgiyi veya formülü vereyim. A sayısı A üzeri n, B üzeri m, C üzeri R olmak üzere A, B, C eleman <clears throat> doğal sayı, N, M, R de yine N, M, R de doğal sayı olmak üzere bir A sayısının n artı 1 A'nın n artı 1, m artı 1 ve R artı 1 tane pozitif böleni vardır. Pozitif böleni vardır arkadaşlar. Yani hemen buradan şu sonucu çıkarabiliriz. O zaman bu kadar da negatif böleni vardır. Bu sonucu siz çıkarabilirsiniz. Örneğin A sayımız 120 olsun. Hatta 360 olsun. 360'ı çarpanlarına ayırırsanız kısa bir şekilde böyle 182, 92, 45, 3, 3, 5, 1 yani 2'nin küpü 3'ün karesi çarpı 5'in 1'i diye 360'ın 3 artı 1 4, 2 artı 1 3, 1 artı 1 2, 12, 24 tane pozitif bölenin vardır. Yani bunları yazacak olursak çok uzun. 1, 2, 3, 4, 6 böyle yazarsak 24 tane 360'ın böleni vardır. Bunlardan kaç tanesi asaldır sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar bunlardan sadece 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 tanesi asaldır.
Geri kalan 24 eksi 3, 21 tanesi asal değildir. Bu çarpanların 21 tanesi asal değildir. Yine şu soruyla karşılaşabilirsiniz. Bunlardan kaçı tektir, kaçı çifttir? Arkadaşlar 360'ı 2'nin küpü 3'ün karesi çarpı 5'in biri yazdığımızda bu çarpanlardan kaçı tektir, kaçı çifttir sorusuna önce kaçı tektirle cevap vereyim. Eğer çifti şurayı kapatırsanız bu kadar, şunların çarpanı kadar tek çarpanı veya böleni vardır. Onlar da 2 artı 1, 1 artı 1'den 3 çarpı 2, 6 tane tek böleni veya tek çarpanı vardır. 360'ın örneğin 3, örneğin 5 gibi veya 15 gibi veya 9 gibi. Peki kaç tanesi çifttir? Arkadaşlar çifti böyle kapatarak yapamayız. Çünkü tekle çiftin çarpımı çift olur. Oysa tekle tekin çarpımı da tekti. Bu soruya cevap vermek için 360'ın kaç tane çift çarpanı vardır? Toplam ne kadardı? 24. 24'ten 6'yı çıkarırsak 18 tane de çift çarpanı vardır. Evet. Son olarak da arkadaşlar EBOB'la EKOK'ta yine çok karşılaşacağınız bir soru tipini hatırlatayım. Örnek vererek hatırlatacağım. 40 ile 80'in, pardon, A artı B'nin EBOB'u 40 olsun. 80 olsun hatta. A artı B'nin alabileceği en büyük değer nedir? En büyük ortak böleni 80, pardon, en küçük ortak katı, özür dilerim, en küçük ortak katı 80 ise AB'nin alabileceği en büyük değer nedir? Eğer A artı A, B farklı dememişse A'yı da 80 alırım, B'yi de 80 alırım, cevap 160 olur. Ama A farklı B demişse o zaman A'yı 80, B'yi 40 alırım, cevap 120 olur. Eğer 3 sayı deseydi, A, B, C biçiminde deseydi, A, B, C arkadaşlar ve A, B, C farklı deseydi bunu 80 alırdım, bunu 40 alırdım. Bunu önce 3'e bölerim, 3'e bölünmüyor 80, o zaman 4'e bölerim. Bunu da 20 alırdım, o zaman cevap 140 olurdu. Peki EBOB'u en büyük ortak böleni 80 olan sayının sayısı A çarpı B'nin A artı B'nin alabileceği en küçük değer nedir? Artık arkadaşlar bu tür sorularda da bunu çarpanlarına ayırdığınız zaman 80, 16, 2 üzeri 4 çarpı 5 çıkar. Aralarında asal olmalıdır en küçük olması için. Onun için de 5'e 16 alırız. Cevap 21 eder. Arkadaşlar son olarak da rasyonel sayıların biraz uçuk, çok çok kitaplarda rastlayamazsınız ama bazen böyle zor sorular geliyor. Rasyonel sayıların EBOB ve EKOK'unu soruyor. Örneğin 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ün EBOB'u ve EKOK'u. Bu tür sorularda arkadaşlar hemen payda eşitleyin. 8 bölü 12, 9 bölü 12. Bu iki sayının EBOB'u, bu iki sayının EBOB'u o zaman söyleyeyim. 8 ile 9'un EBOB'u kaçtır? 1. 1 bölü 12'dir o zaman. 8 ile 9'un bu sayının ekokunu sorarsak 3 bölü 4'ün ekokunu en küçük ortak katı sorulursa da 8 burada bulduk 8 9 bu 12 ortak 8 ile 9'un en küçük ortak katı 72 bölü 12'dir. Bu da 6'dır. O halde 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ün 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ün EBOB'u 1 bölü 2, en küçük ortak katı 6'dır. Evet arkadaşlar, kısaca çarpan ve katlardan kısaca özetleyeceğim bu kadar. Bundan sonra biraz daha bilgiye dayalı sorular sorup ondan sonra normal ve zor sorulara geçeceğim. Unutmayın, soru çeşidimiz farklı olacak. Kolay da olacak, normal de olacak, zor da olacak, çok zor da olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.